Start verildi ve günün son koşusu başladı sayın yarışseverler. Rakiplerinden dört boy sonra koşuya başlayabilen isim on numaralı Kadbey oldu. Koşunun liderliğini iki numaralı Baba Döker aldı. Temposunu artırıp bir boyda fark yaptı. on bir numaralı Fratelli rakibinin dışına kadar dolanırken bir boy kadar geride iç kulvarda dokuz numaralı Imperfectionist var. Onların dışına bir numaralı Bardo tuttu. dört boy kadar geride orta kulvarda üç numaralı Rüzgar Eto var. Hemen dışına doğru altı numaralı Legend Ring yanaştı. Onların dışında dört numaralı Captain Pitt'i görüyorum. iki boy geride beş numaralı Dark Boy var. dört boy kadar geride iç kulvarda yedi numaralı Magrib, dışında sekiz numaralı Clark Kent. Onların yanında on numaralı Kadbey sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere. iki numaralı Baba Döker'in liderliği sürüyor. Fark bir boy kadar. İkincilikte dış kulvarda on bir numaralı Fratelli var. Onun bir boy kadar gerisinde dokuz numaralı Imperfectionist üçüncülükte iki boy kadar geride. üç numaralı Rüzgar Eto dördüncü virajı dönerken bir boy kadar gerilerinde beş numaralı Dark Boy, onun dışında bir numaralı Bardo içeride yedi numaralı Magrib sırasıyla viraj dönüldü, düzlüğe çıkıldı. Düzlüğe iki numaralı Baba Döker lider çıktı. Dışından artıran on bir numaralı Fratelli Baba Döker'i yakalamayı başardı. İki safkan arasında birincilik mücadelesi başladı. İç kulvarda iki numaralı Baba Döker tekrar öne geçip farkı bir buçuk boya kadar çıkarırken dışarıdan on bir numaralı Fratelli tekrar yüklendi. Rakibiyle son iki yüze girilirken farkı azaltmayı başardı. Daha geriden beş numaralı Dark Boy'un hücumu da başladı. on bir numaralı Fratelli önde, dışarıdan beş numaralı Dark Boy geliyor. Fratelli lider, dışarıdan beş numaralı Dark Boy geliyor. Son metrelerde Dark Boy geliyor. Fratelli yakalıyor. beş numaralı Dark Boy mu on bir numaralı Fratelli mi kazandı buna? Varış hakemleri karar verecek. iki numaralı Baba Döker üçüncü, dokuz numaralı Imperfectionist de koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Müthiş bir sprint geldi beş numaralı Dark Boy'dan. on bir numaralı Fratelli tam foto önünde yakaladı. Ancak geçebildi mi karar varış hakemlerinin?